Salgın sebebiyle dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de birçoklarımız sosyal mesafelenme ile kişisel sorumluluklarını yerine getirmeye çalışıyor. Biz de sinema sevgisini evde gidermek durumunda kalanlar için bir liste derledik. Üstelik gerek ele aldıkları hikayeler gerekse samimi anlatılarıyla izleyeni daha iyi hissetmeye sevk eden bu yapımlar online platformlardan kolaylıkla erişilebilen filmler arasında yer alıyor.
Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me. All right?
All right.
Steve Conrad'ın senaryosunu kaleme aldığı, Gabriele Muccino'nun yönetmen koltuğunda oturduğu Umudunu Kaybetme, eşinin kendisini terk etmesi sonucu bir başına kaldığı oğluyla birlikte ne kadar zorlu olsa da hayatlarındaki tüm engelleri aşmaya çalışan baba Chris Gardner'ın oğluyla olan hikayesini konu ediniyor. Will Smith'in kendi oğlu Jaden Smith ile birlikte başrolünü paylaştığı film, hem seyirciler tarafından oldukça beğenilmiş hem de ünlü oyuncuya ikinci Oscar adaylığını kazandırmıştı. Filmi Netflix üzerinden izleyebilirsiniz.
Die! Your gays have arrived!
Stephen Beresford'un kaleme aldığı, Matthew Warchus'un yönetmenliğini üstlendiği Onur, 1984 yılında Londra'daki onur yürüyüşüne katılmak üzere Londra'ya gelen Joe karakterinin hikayesi üzerinden otoriter yönetimlerin baskı altına almak istediği iki kesim olan LGBT bireyler ile hakları için grevde olan maden işçilerinin onur yürüyüşünü bir kutlamanın yanı sıra dayanışma gününe çevirmesini anlatıyor. Filmi BluTV üzerinden izleyebilirsiniz.
There's so many kids in foster care, and they're having an orientation.
Ellie, people who take in foster kids are really special. The kind of people who volunteer when it's not even a holiday. We don't even volunteer on a holiday.
Sean Anderson yönettiği, oyuncu kadrosunda Rose Byrne, Mark Wahlberg, Isabela Merced, Octavia Spencer gibi isimlerin yer aldığı Şipşak Aile, bir aile kurmaya karar veren Pete ve Ellie çiftinin üç kardeşi evlat edinmesiyle yeni bir hayata uyum sağlama çabalarını samimi bir dille anlatıyor. Filmi beIN Connect üzerinden izleyebilirsiniz. Ateş Böceklerinin Mezarı, Only Yesterday ve Prenses Kaguya Masalı gibi animasyonlara imza atmış olan usta isim Isao Takahata'nın yönettiği My Neighbors the Yamadas, Tokyo'nun keşmekeşinde hayatlarını idame ettirmeye çalışan orta sınıf Yamada ailesinin yaşamın getirdiği sevinçli ve hüzünlü anları tecrübe ettikleri sıcak bir hikayeyi konu ediniyor. Filmi Netflix üzerinden izleyebilirsiniz.
Si vous laissez passer cette chance, alors avec le temps, c'est votre cœur qui va devenir aussi sec et cassant que mon squelette.
Jean-Pierre Jeunet'in 2001 yılında çektiği, başrolünde Audrey Tautou'nun yer aldığı kült film Amelie, çevresindekilere yardım etmek en büyük gayelerinden biri olan naif mi naif Amelie'nin hikayesini odağına alıyor. Jeunet'in kırmızı ve sarı renklerin hakim olduğu pastel dünyası, hiç beklemediği anda aşkı bulan Amelie'nin dünyasına muazzam bir uyum gösteriyor. Filmi BluTV üzerinden izleyebilirsiniz.
Are you telling me that you built a time machine out of a DeLorean?
Robert Zemeckis ve Bob Gale'in kaleme aldığı, sonradan sinema tarihine geçen bir üçlemeye dönüşen serinin ilk filmi Geleceğe Dönüş, çılgın fikirlerini hayata geçirmeye çalışan bilim insanı Doc Brown'un tasarladığı bir zaman makinesi olan DeLorean ile yanlışlıkla 30 yıl öncesine giden 17 yaşındaki Marty McFly'ın macerasını anlatıyor. Tekrar tekrar izlendiğinde aynı seyir zevkini sunabilen yapımlardan olan filme beIN Connect üzerinden ulaşabilirsiniz. Kasper Barfoed'in yönettiği Şampiyon Danimarka, 1992 Avrupa Futbol Şampiyonası'na sadece 11 gün kala ülkede çıkan savaş nedeniyle turnuvadan diskalifiye edilen Yugoslavya'nın yerine şampiyonaya çağrılan Danimarka milli takımının futbol tarihinin en büyük sürprizlerinden birine imza atarak zafere yürümesinin hikayesini anlatıyor. Danimarkalı ünlü aktör Ulrich Thomsen'ın milli takımın antrenörü Richard Moller Nielsen'a hayat verdiği filmi Netflix üzerinden izleyebilirsiniz.
I suppose you know who I am.
Oh yes, you're a very famous actor.
VIP, celebrity.
Or used to be. Now you do dog food commercials.
Paul King'in yeniden yönetmen koltuğuna oturduğu devam filmi Paddington 2, ilk filmde yaşadığı serüvenler sonucu Brown ailesinin bir ferdi olan ve muhitteki herkes tarafından oldukça sevilen ayı Paddington'ın 100. yaşını kutlamaya hazırlanan teyzesi Lucy'ye hediye etmek istediği kitabın çalınmasıyla gelişen olayları konu ediniyor. Özellikle Wes Anderson'ın görsel dünyasını sevenlerin kaçırmaması gereken filmi BluTV üzerinden izleyebilirsiniz.
Charlotte, I would like to endorse you to be the next president of the United States.
Oh my God.
You've been a great secretary.
Of state.
Which state again?
All of them?
Charlize Theron ve Seth Rogen'ın başrollerini paylaştığı denemeye değer, siyaset arenasının gözde diplomatlarından biri olan ve başkanlık seçimleri için adaylığını koyan Charlotte Field ile günümüzde gazeteci olan ve Charlotte'ın gençliğinde bebek bakıcılığını yaptığı Fred'in tesadüfen karşılaşması sonrası gelişen olayları konu ediniyor. Mizahi dozu yüksek romantik bir hikayeyi ele alan filmi beIN Connect üzerinden izleyebilirsiniz. Matthew Broderick'in başrolünde yer aldığı Ferris Bueller'la Bir Gün, okulu kırıp Cameron ve Sloane ile Chicago'ya giden Ferris Bueller ve arkadaşlarının tüm gün boyunca başlarından geçen maceralarını odağına alıyor. Eğlenceli bir gençlik filmi olan yapımı Netflix üzerinden izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Box Office Türkiye kanalına abone olup bizi takip etmeye devam ettiğiniz için teşekkürler.